Şimdi <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in buyurduğunuz gibi hani Sad suresinde bir pasaj var. Bu pasajda siz tartışıp dururken hani Mele-i Ala'ya ait benim bir bilgim yoktu gibicesine Peygamberimizden bir ifade kullanılır.
Bir bilgim yok idi. Evet.
Yani bir bilgim yoktu tarzında. Biz Mele-i Ala'yı önce genel anlatayım.
Tabii.
Klasik anlayışta bir anlayış var. Mele-i Ala Yüce Konsey demekmiş.
Konsey.
Allah'ın konseyi varmış. Allah konseyini kurar, toplar, konseyle bir şeyler istişare edermiş.
Müşaverede bulunuyor. Allah Allah.
He.
Evet.
Ve bu şeyde, Yüce Konsey'de kimin ne konuştuğuna dair peygamberin de bilgisi olmazmış. Bu mübarek ayetler şimdiye kadar millete böyle yutturuldu. Biliyor musun? Şimdi şöyle. Bizden de adam farklı bir şey. Biz Mele-i Ala'yı onların Yüce Konsey diye çevirdiğini hem tebliğinde hem mealimizde bu Kur'an olarak ifade ettik. Mele-i Ala Kur'an'ın bir sıfatıdır dedik.
Kur'an'ın bir sıfatı. Evet.
Şimdi bu değerli izleyicimiz tamam diyor Hakkı Bey diyor. Anladık ama diyor bunun Kur'an'ın bir sıfatı olduğu gayet güzel diyor. Ama diyor alttaki ayetin aynı noktasına geldiğimiz zaman diyor benim buna dair bilgim yoktu dedirttiriyor peygambere diyor. Peygamberin diyor getirdiği, tebliğ ettiği Kur'an'a dair nasıl bilgisi olmaz diyor. Bu bir çelişki değil mi diyor.
Sorguluyor haklı olarak.
Ha, ne kadar? Şimdi adını vermemiş ama bu değerli izleyicimin karşısında ceketimi ilikliyorum.
Evet.
Bir Müslüman olarak, iman borcu olarak, vicdan borcu olarak selamlarımı, saygılarımı da iletiyorum.
Teşekkür ederiz.
Çünkü Kur'an böyle sorgulanmalı.
Örnek.
Kur'an böyle anlaşılmalı. Onun için burada değerli izleyicilerimize önce mele, mele-i ala ifadelerini anlatalım. Sonra da peygamberin Kur'an'a ait bilgisi var mı, olur mu, olmaz mı noktasında yine Kur'an'dan izah edelim.
Evet.
Bu Kur'an'a karşı bir vicdani borcumuzdur da ondan. Şimdi mele sözcüğü Mele sözcüğü Kur'an'da inişe göre ilk defa, siz de demin numara verdiniz, Sad suresinin 6.
Saat 6.
ayetinde geçer.
Evet.
Ama orada yalındır. Herhangi bir sıfatı yoktur.
Evet.
Burada geçerken onlar şöyle ifade eder. وَانْطَلَقَ الْمَلَأُ مِنْهُمْ اَنِمْشُوا وَاصْبِرُوا عَلَى آلِهَتِكُمْ اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ يُرَادٌ. Böyle geçer. Şimdi bu ayetin geçtiği pasajın ben mesajını da biraz evvel haliyle topluma anlatayım. Peygamberimiz Kur'an'ı anlatmaya başlayınca Mekke'nin ileri gelenleri bundan memnun olmadılardı ya.
Tabii.
Hiç boş durmadılar. Hemen toplumun huzuruna çıktılar. Faaliyete başladılar. وَانْتَلَقَ mele. İşte mele bu. Mele yürüdü.
İleri gelen.
İleriler yani toplumun ileri gelenleri diye çeviriyoruz bunu. Anlatacağım onu. Mekkelilerden ileri gelenler yürüdü. Faaliyete başladı. Ne diyor biliyor musun halka? Elim şu, yürüyün. Vasfiru, direnin ala alihetikum. Putlarınıza, ilahlarınıza karşı direnin. İn haza şeyün, in haza leşeyün yurat. Bu sizden beklenen bu. Ey ahali, ey millet, ey kölelerimiz. Muhammed geldi sizi ilahlarınızdan elinizden alacak, sizi dininizden sapıtacak. O zındığın teki. Dikkat edin, sabredin, Allah'ın ona. Sizden beklediğimiz bu. Böyle bir kampanya başlattılar. İşte bu kampanyayı başlatan kimseler mele, ileri gelenler.
İleri gelen.
İlk burada görürüz bunu.
Terim olarak. Evet.
Terim olarak. Şimdi ileri gelenler ne demek? Bu mele sözcüğünün ana şeyini size etimolojik olarak kökten getireyim. Bu sözcük mele dolu olan yer demek. Türkçesi birebir depo demektir bu.
Dolu depo. Evet.
Depo, depo.
Ha, depo.
Yani herhangi bir malzemenin doldurulduğu depo demektir mele. Şimdi bu sözcüğün mastarı mil'i, dolma sözcüğü var. Kur'an ayetlerinde bazı yerlerde mil'ül ardı, yeryüzünün dolusu. Mastarı orada geçer bir. Fiil halinde leemle cehenneme. Hani daha önce cehennemi mutlaka dolduracağız demişti ya. Leemle enne. Orada da bu mil sözcüğünün bir başka kalıbıyla fiil kalıbı vardır.
Orada.
Yine bir de onların karınlarını doldururuz diye orada yine bir aşağı femaliun diye böyle bir ifadesi vardır.
Kök olarak
Yine bir ifadede de cehenneme Cenab-ı Hak sorar, helim teleti, doldun mu diye. Yine orada da böyle bu kullanılır. Yani sözcüğün kökü M, L, E.
Kur'an'da M, L, E kökü.
Buna mil mastarı ile okunur bunun. Dolmak demektir. Şimdi mele ismi bunun ismi mekanıdır. Doldurma yapılmış yer demek. Doldurulmuş yer demek.
Depo.
Sözcük anlamı bu. Ama bak iyi dinleyin şimdi. Bu mecazen toplumun eşrafına, ileri gelenlerine, bunlar cömertlik yönünde, bilgi yönünde, tecrübe yönünde, siyasi noktalarında da temayüz etmiş insanlara mele denir. Depo. Biz buna ne deriz ki hani böyle çok okumuş bir adama ne deriz?
Eşraf.
Kütüphane gibi adam deriz.
Ha, evet.
Değil mi? Çok bilgisi yani kirli çıkın denir gibi böyle yakıştırmalar olduğu gibi yani Türkçemizde de bilgili, donatımlı, tecrübeli kişilere de mele denir.
Dolu.
Ve şu anda bu kullanım, anlattığım mecazi anlamıyla kullanım bizim Güneydoğu yöresinde çoğu hani kişilere mele denir.
Evet, resmen de açıklandı.
Duydunuz mu? Özellikle şu anda belirli gazetelerde, şurada burada da hani mele lafını duyarsınız.
Tabii. Evet. Duymuştuk.
Hatta ben tahmin ediyorum, Farsçadaki kullanılan molla sözcüğü var ya, o da mele sözcüğünün bozulmuş halidir.
Olabilir.
Şimdi ileri gelenlere mele denir. Yani bu adam ilimle, irfanla, tecrübeyle, cömertliğiyle, saygınlığıyla dop dolu bir adam demek. Burada bu anlamda. Ama Sad suresinin 67-70'ten oluşan pasajına geldiğimiz zaman buradaki mele sözcüğü, depo sözcüğü var ya, yalın değil. E'ala sıfatıyla birlikte gelmiş sıfat tamlaması halinde en yüce depo. Bakın, en yüce depo.
En yüce.
Yani en değerli şeylerin, en kıymetli şeylerin toparlandığı, içine konduğu depo demek.
Toplandı. Kur'an.
Şimdi bunu Yüce Konsey, hani demin ileri gelenlere de bele dediydik ya, bunu öyle dediğin zaman en yüce ileri gelenler. Hala Allah'ın sıfatıdır.
Hiçbir zaman işçi kullardan birisi âlâ sıfatını hak edemez, alamaz.
Ala.
Öyleyse bunu deminki hani ileri gelenler anlamında almayacağız. Yine öz anlamındaki en yüce depo diyeceğiz.
Evet.
Gerçek anlamında alacağız. Mecazında değil. Şimdi bunu şey yaptık. Şimdi bir kömür deposu var. Odun deposu var. Evet. Saman deposu var mı?
Var, isimlendiriliyor.
Var. Bir de altınların, mücevherlerin toparlandığı bir yer var.
Hazine gibi.
Hazine.
Hazine, evet.
Aslında hazine değil. Hazinenin de toparlandığı yer. Ama biz onun şeyinden, tersinden söyleriz de ondan. Mahzen deriz, mahzen.
Ha, mahzen, evet, evet, mahzen.
Ha.
Kökü tersten.
Mahzen. Aynı meleyle aynıdır şey. Meleyle mahzenin kalıbı aynıdır yani. En kıymetli şeylerin toplandığı yere de hazine deriz.
Toplandığı.
Aynı şey yani. Değişen bir şey yok yani.
Bir şey yok yine, değişim evet.
Ben sözcük şeyle ileri gitmeyeyim yani.
Çok güzel, evet.
Tamam. Evet. Kur'an'da hazine. Yani bunu Mele-i Ala'yı da hazine diye çevirebiliriz.
Esas.
En kıymetli varlıkların, en kıymetli şeylerin var olduğu depo.
Hazine önümüzde, evet.
Peki, dünyada altından, gümüşten, anladın mı? Daha değerli olan insanı dünya ve ahirette mutluluğa götürecek bilgilerin olduğu, ilkelerin olduğu depo neresi?
Kur'an.
Ve en yüce depo mu?
Evet.
He?
En yüce, ondan yüce, evet.
Evet, ondan daha yüce bir depo şeyi söz konusu olmaz.
En yüce.
Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman daima Kur'an'la ilgili her türlü şey, insanla ilgili şey, insanı dünya ve ahirette mutlu edecek şeyin hepsi Kur'an'da. Kur'an'da buyurur mu Cenab-ı Hak? Biz bunun içerisinde ma ferratna
Ma ferretna.
ifade tefrit etmedik. İleri geri lüzumsuz hiçbir şey koymadık bu kitaba diyor. Yüceliği geliyor mu? Ve biz bu kitapta yaş kuru ne varsa hepsini bu kitabın içerisinde size zikrettik mi? Size lazım olan şeylerin hepsini buraya bildirdik mi? Diyor mu?
Yaş kuru, evet.
He?
Yaş kuru, bu boşuna söylemiş bir söz değil bunlar.
Tabii tabii. Yaş kuruyu sadece bir yaş bir kuru anlamında değil.
Tabii.
İki zıt anlamı birleştirdiğimiz zaman her şeyi biz bu kitabın içerisinde size bildirdik demek.
Her şey.
Öyle mi?
Yaş kurunun anlamı o şekilde anlayacağız.
Ha, tabii onu orada şey yap, maferratna şey yap.
Evet, her şey. Ma ferretna.
Ha. Şimdi En'am 38'de
Evet.
Şimdi <coughs> biz bu kitapta her şeyi bak ve ma min dabbetin fil ardı ve la tayrin yatiru bi cenahayhi illa ümemun emsalikum.
Evet. Hiç irili ufaklı kuş.
Ma ferratna fil kitabi min şeyin sümme ila rabbihim yuhşarun. Biz kitapta hiçbir şeyi noksan, yetersiz, fazla yapmadık diyor. Anlatabildim mi?
Evet, evet.
Hiç tefritimiz yok diyor, ifratımız yok diyor. İşte Kur'an'ın yüceliği buradan gelir. Bir de Yasin'de ne var? Ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn diyor. Biz her şeyi Kur'an'da İmam-ı Mübin'de saydık döktük diyor.
Açıkça. Evet.
Öyle mi? Evet. Şimdi gelelim.
Kur'an'da sayıp tespit etmişizdir. Evet.
Evet. Şimdi burada ifade edeceğimiz bir nokta var. Hatta bir şey daha aklıma geldi, onu da hatırlatayım. Türkçe'de kullandığımız imla sözcüğü var ya, imla.
İmla kuralları.
O da aynı deminki konu ettiğimiz mele sözcüğü imladan gelir.
Öyle mi?
O da doldurmak demektir Türkçesi de.
Aa, mele sözü.
Yani boşalmış, anlam bozukluğu olarak kalmış yerlerin doldurularak iyi anlam kazandırılması demek.
İfade
Yani biz sadece yazım kuralı olarak biliyoruz ya.
düzeltilmesi. Ha, imla kuralı olarak. Evet.
İmla kuralı, yazım kuralı olarak Türkçeleştiriyoruz ya. İmla kuralı da bu mele, mili sözcüğünden, esas doldurma anlamından gelir.
Çok enteresan ya.
Bunu da araştırın, bunu da şey yapın yani lütfen.
Aynı kökten geliyor.
Evet. Şimdi <coughs> bütün mesele şimdi geldi. Peygamberimizin
Bilgisizliği.
tebliğ ettiği kitabı hakkında bilgi sahibi olup olmadı.
Onu soruyor zaten sevgili izleyicimiz.
Ha işte buradan sende bir çelişki olmadı mı diyor adamcağız.
Evet. Evet. Düşünmek lazım. Orada sorgulanması gerekir o konu.
Evet. Evet, bunun sorgulanması lazım geliyor.
Doğru.
Şimdi bu noktayı şöyle açayım ben size. Daha önce açıkladım ama imanla bilgiyi karıştırmayacağız.
Evet. İman, bilgi ayrı şeyler.
Ha, bunlar iman ve ayrı şeydir.
Evet. Doğru. Bakara işledik. Evet.
Şimdi bu ayet-i kerimede işte 59. ayette Sad'da ma kâne liye min ilmin bil mele'il âlâ iz yahtasimun. Onlar tartışıp dururlarken benim bu konuya ait, tamam mı? Bilgim yoktu diyor. Mele-i Ala'ya dair, Kur'an'a dair bilgim yoktu. Evet. Peygamberimiz geçmişten peygamber oluncaya kadar kesinlikle vahiy kültürü hakkında bilgi sahibi değildi.
Evet. Bilgi sahibi değildi.
Din nedir bilmezdi. İman nedir bilmezdi. Kur'an nedir bilmezdi. Ama Allah'a secde etmişti. Allah'a tam teslimiyetle boyun eğmişti.
Teslim olmuştu.
Allah kendisine vahyediyordu. Bunun vahiy olduğuna inanıyordu.
İman ediyordu.
Bilgisi olmadan o imanı gereği ayetleri millete tebliğ ediyordu.
Gaybe iman etmişti.
Ha, bak bunu unutmayın. Şimdi onun için Peygamberimizin Kur'an bilgisi yoktu.
Evet.
Vahiy bilgisi yoktu. Vahiy bilgisi dediğim zaman geçmiş ayet Musevilikle, İsevilikle ilgili, İncil'le ilgili, Tevrat'la ilgili bir bilgisi yoktu.
Evet.
Ha. Şimdi Kaf 22 dikkate alacağız.
Evet.
Bakın. Kaf 22'de lekat kunte fi gafletin min haza. Sen daha önce bu kitapla ilgili, Kur'an'la ilgili zaten duyarsız biriydin.
Duyarsız. Evet, özellikle.
Gafletteydin yani. Bu konulara, din iman konusuna yani duyarlılığı olmayan birisiydin diyor Cenab-ı Hak.
Gafletteydin. Bilgisizlik içindeydin.
Evet.
Duyarsızdın. Evet.
Şimdi Zuhruf'ta, bak şimdi Zuhruf 45'te Ves'el men erselna min qablike min rusulina ec'alna min dunir rahmani aliheten yubedun. Hadi bakalım. Bizden önceki elçilere sor bakalım.
Sor.
Yani geçmiş kültürleri araştır bakalım. Biz Rahman'ın aslarından ilah edinilecek, tapınılacak birilerini edindirtir miyiz? Anlatabildim mi ya? Öyle bir şey olmuş mu?
Sor, araştır.
Çünkü evet sor.
Evet.
Şimdi peygamber bilmiyor. Birilerinden ne yapacak? Sorup araştıracak, bilgi alacak. Bilgiyi Allah vermiyor. Peygamber kendisi araştırıp öğrenecek. Dahasını ister misiniz?
Evet, çok enteresan.
Şimdi bak dahasını da söyleyeyim. Yunus 94-95
Evet.
bu ayette. Bakın şimdi fe in kunte fi şekkin mimma enzelna ileyke. Eğer ki sen, bak eğer ki sen bizim sana indirdiğimizde şek içinde isen,
Akla gelebilir. Evet, şüphe içindeysen. Evet.
bak şüphe değil işte.
Şek. Öyle mi?
Peygamber içerisindekine inanıyordu, şüphesi yoktu diyorum.
Ha, şüphe.
Şek ayrı, bak yani şimdi meallerde hep şüphe.
Ha, öyle diyor.
Peygamber kendi <laughs> getirdiği kitapta şüphe içinde. Şeki şüphe çevirirseniz tabii öyle olur.
Olmaması. Tabii öyle olur. Evet.
Tabii öyle olur. Ha, öyleyse eğer ki şek içindeyse şeki açacağım.
Şek içindeysen.
O zaman feselillezine yakraunel kitabe min gablik. Öyleyse senden evvel kitabı okuyanlara git sor. Bilgilen. Şimdi bunun ötesinde yine daha var, bu konular bitmiyor. Nahl 43-44'te Müslümanlara da şey yapıyor. Vahiy kültürünü öğrenin diyor. Feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız gidin ehli zikre. Ehli zikirden sorun, öğrenin.
Sorunuz.
Peygamber de dahil buna.
Bunu da başka türlü anlamlandırıyorlar.
Enbiya 7'de
Birbirine sorun şeklinde gene biraz belki tabii yani başka türlü öyle anlamlandırma şeyleri olabiliyor demek istedim.
birbiriyle değil, ehli zikir ayrı, ilim ehli ya, cahile ne sorarsın ki ya? Evet.
Evet.
Şimdi yine aynı Enbiya 7'de Feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Aynı emri orada da görüyoruz.
Evet.
Ama şimdi gelelim esas meseleye. Yunus 94'e dönüyorum. Fe in kunte fi şekki mimma enzelna ileyke. Eğer bizim senin kendine indirdiğimizden şek içindeysen, millet biliyorsun şeki şüphe olarak bilir.
Şek. Öyle diyorlar, evet.
Şek yetersiz bilgi demektir.
Yetersiz bilgi.
Şek şüphe demek değildir. Türkçe'de yanlış kullanılır. Ve biz de yanlış kullandığımızdan, onu da şey yaptığımız zaman, Kur'an'da gördüğümüz zaman, eğer sen Kur'an'dan şüphe içindeysen, yahu bu sure Peygamberimizin yaklaşık belki de 10.
Öyle.
senede, peygamberliğin 10. senesinde inmiş bir ayet bu. 10 senedir peygamber hala kendi şeyinden, peygamberliğinden indirdiği, tebliğ ettiği Kur'an'dan şüphe içinde olur mu? Olmaz. Ama vahiy kültürü eksikliği var. Gidip bir papazdan, bir hahamdan gidip geçmişte hangi peygamber geldi, hangi ayetleri getirdi, neler yaşadılar, şu bu falan, hiç bilgisi yoktu ki. Ve onun için vahiy ile ilgili, din kültürüyle ilgisi, bilgisi yok adamın. Onun için Cenab-ı Hak diyor ki sen hala yetersiz bilgi içindeysen o çevrede ehli zikir var. Senden evvelki indirmiş olan kitapları okuyan adamlar var.
Ehli kitabın alimleri.
Onlara git, vahiy ile ilgili, vahiy kültürüyle ilgili bilgiler al. Evet, Peygamberimiz tebliğ ettiği Kur'an'a şeksiz şüphesiz imanı vardı.
Evet.
Ama vahiy kültürüne, vahiy nedir, nasıl gelir, nasıl gider, daha hangi kimlere vahiy geldi, nasıl geldiğinde bunlarla ilgili bilgisi yoktu. Ve o günün Mekke müşrikleri de toplandılar.
Eskiden yoktu. Evet.
Bu adama gelen vahiy nedir, vahiy midir, doğru mudur diye tartışıp duruyorlardı. Onlar tartışa dursa da Peygamberimizin bu konuyla ilgili bilgisi yoktu. Bu Kur'an'la müsecceldir.
O tartışma onların tartışmasını ifade ediyor.
O tartışma kendileri. Onlar peygambere gelen, değil mi?
Tamam.
Yahudilere geldiği gibi mi, Hristiyanlara geldiği mi, doğru mu, eğri mi? Kendi aralarında bir tartışma oluştu bu. Ama bu şeye Peygamberimizin dediğim gibi vahiy kültürü yoktu. O ayrı şey, dediğim gibi vahiy kültürünün olmaması, bilgisizliği ayrı şey.
Ehli kitapla ilgili. Evet.
İnanıp tebliğ edip etmeme meselesi ayrı şey. Yani onu bu arada belirtmiş olayım yani.
Çok çok güzel bir konuya değindiniz.
Evet.
Evet.